Derin ormanda Aslan adında genç bir aslan tek başına yaşardı. Kalbinde gizli bir keder vardı. Bir gün ormanda yaşayan diğer hayvanlar ona yaklaştı. Şüpheyle ama merakla bakıyorlardı. Maymun Fındık neşeyle bir muz uzattı, aslan şaşırdı ama kabul etti. Baykuş Bilge, aslana dostluğun önemini anlatan bilge bir hikaye fısıldadı. Aslanın kalbi ısındı, sonunda yeni arkadaşlarını gerçekten önemsediğini hissetti. Zıpır'ın boynuna bir diken batınca aslan ona nazikçe yardım etmek için koştu. Aslan dikeni çıkardı, Zıpır'ın gözleri minnettarlıkla doluydu. Bu olay aralarındaki bağı daha da güçlendirdi, artık gerçek bir aileydiler. Aslanın kalbi neşe doluydu. Çünkü yeni bir aile bulmuştu. Birlikte ormanda sevgi dolu bir dostluğun hikayesini yazdılar, sonsuza dek sürecek.